Herkese merhabalar. Bugün Zeki AR abimize misafir olduk. Hayırlı bayramlar cümleten de.
Cümleden hayırlı bayramlar.
Bugün kuşları tanıtacağız. Aynı zamanda da kuşlarımıza aşı yapacağız. Kuşların dedesi bu mu abi?
Evet. Bütün ırk bundan gelme. Kızıl başka soy. Yani aynı Ali Kaplan'ın kızıllarıyla donuk beneklilerin kırması.
Kuşların içinde şeyler de var abi.
Neler?
İsli, evet, he, isli gördüm.
İsiler. İsiler de donuklarla bağlantı. Sadece onları bir Külü Çifttepe girdi.
Güllü Çifttepe'yi nereden aldın?
Külü Çifttepe de Ali Kaplan'ın kuşlarından.
Ali Kaplan.
Evet. Yabancı burada kuş yok. Tutturamıyor. Bunu bu kuşlar başka kuşlarla vermiyor. Güzel oynuyor ama damızda yatırdığı zaman tekrar sil başa dönmen lazım. Uçuracaksın ama ırkını kendi kardeş, baba, teyze öyle götüreceksin. Çünkü ileride ne olur? Uçurup da beğendiğin bir kuştan aynı randımanı alamazsın. Bunlar altına kendinle veriyor.
Abi burada uçurup iyi izlediğin kuş var mı?
Burada uçurup izlediğim kuş dışarıdaki dişiydi.
He, o yerdeki.
Geçen sene iki kardeş, ikisi de birisi evet birisi 2,5 saat uçuyordu.
Şu dişi herhalde geliyor gelsin.
Kupaya attım. Kupaya attım. 5 baş yazdırdı. Yüksek aldı.
Bu kuş değil mi?
460 puanla indi.
Bu kuş geçen sene kupaya uçurdu.
Evet uçtu. 460 puanla indi. 65 dakikada.
Oyunları nasıldı abi?
Oyunları mı? 18 metre.
20 metre, 25 metre. Ama bu kısa mesafe. Benim kuşlarımdan normalde uzun mesafe var. Ankara gibi gider, Samsun gibi 55 gibi iner.
55.
Zaten yani çeterelerinde de bellidir. Birisi 8 taklayla, birisi 21 taklayla indi.
Maşallah abi.
Ben de zaten piyasaya çıkmış bir adam 2 senedir kupalara giriyoruz. Rahmetli de zaten kupalarla işi olmazdı. Biz dedik kuşlarımızı bir kupaya uçuralım. Biz de bir çıkalım dedik yani. Yoksa ama şeyim yok. Bak saflarımdan budur. Hiç kan girmeden. Bu erkeğin kızıdır bu.
Bu öz mü şimdi?
Bu öz. Bunlara kan girmem. Bunlardan alırım. Bunları başı kanıma girerim. Kupaya öyle kuş atarım. Bunlardan uçuramazsın.
Bunlar niye abi?
Bunlar uçutturur.
Ha, kuşlarına kan olarak.
Bunlar aşı kuşu oldu şimdi.
Aşı kuşu anladım.
Şimdi aşı kuşu yap. Çünkü ne oldu? Bunlardan yavru aldım. Bunlara girdim. Bunların performansını vermedi. Direkt ben iki kuşu birbirine vuracaksın. Aldığın yavruyu uçuracaksın.
Hmm.
Kuşlarımda en az benim kuşlarımda düz kuş yoktur. En az bıyıklıdır.
Evet, düz atan yok. Şurada bir tane kızıl benekli var ama.
Düz atan kuşum yok. O arkadaşımdan hediye gelme. Deniyoruz.
Ha, senin kuşlarla alakalı değil.
Benim kuşlarımdan değil. Zaten paçadan filan tırnak boşluğundan anlarsın. Gözde sarı gözdür onun.
Kuşlar genelde tepeli, karanfilli.
Karanfillidir, beneklidir.
Yani burada karanfilli diyor, burma derler.
Evet.
Ön tepe derler. Yani çift tepe kuşlar genelde.
Bu kızılların pehlivanıdır bu. Bunların tarafı küllü olduğu için istiyle kızılı birbirine vurdum. Aldım. Bak bunlar da küllü karanfilli yavru. Çünkü kızıllı isti küllü verir.
Maşallah abi.
Çünkü atayı almam lazımdı, aldık. Diyoruz yani kalite tesadüf değil.
Abi kuşlarda aradığın özellik ne?
Aradığım kuşlarda iniş kardeşim. Benim kuşum bir taklayla olsun, insin. Gidene oynayan bulunur. Herkes bulur. Ama ineni herkes bulamaz.
Yani kendi kuşlarında en sevdiğin özellik?
Benim kuşlarımda en sevdiğim özellik gidim ve iniş.
Kaçımlı kuşlar yani.
Kaçımlı kuşlar. Bir taklayla da gitse metresini yapar. İki taklayla gitse. Ama kuşlarımda altı takladan aşağı hiçbir oyun yazdıran yok. En az altı takla. Yani 20, 15, 12 takla arası değişir kuşlarım. Recep.
Anladım.
Ya düşün yani kupayı attığım 4 üniversitede 5 baş oyunu var. Kuşumun ekstra puanı 250 puan ekstrası var. Çünkü 18 metrede 20 metrede o kadar puan almasının şeysi yok.
Artistik olarak mı?
Uzaktan kapatma, kısaktan kapatma, taban, bağlantı ekstraları ondan. Bak 4 baş, 5 baş puanda benim kuşum 250 puan ekstra aldı.
250 puan.
Evet.
Yani kapatmadan artistik puan olarak diyoruz toplamı.
Artistik puanları yani kuşun.
Anladım.
Benim kuşlarımda şöyle dönerek falan yapar.
Taban
Benim kuşlarım akarak gelir.
Hmm.
Akarak yukarıdan yüksekte irtifa kaybederek hop çevirir taklasını. Der, erkeklerim alttan alır, dişilerim fazla alta girmez.
Yani olması gereken de o zaten.
Çünkü olması eşleştirirken de olduğun zaman aldığın yavruda sıkıntı yaşamıyor. İki yüksel birbirine vurduğun zaman yüksek alıyor kuşu.
He.
Benim kuşlarımda şöyle bir şey var, ipliklemez yer yok. Kafa kaldırarak.
Direkt havayı baş yaparak.
Evet, kuşlarda şöyle bir şey var. Kuş sonradan altını doldurur falan yok. Benim kuşum kafa kaldırmaya başladığı zaman taklaları inmeye başlar. Altını da doldurur. Altının üstünü bir yapar.
Anladım abi.
Öyle.
Güzel hayvan. Kaç soy kuş var toplamda yani şu an burada abi?
Burada renk olarak soruyorsan soy olarak tek soy.
Soy olarak soruyorum.
Ama soy olarak soruyorsan üç renk var.
Yani kan olarak
Kan olarak iki kan.
iki farklı kan.
Evet.
Biri buradaki bahsettiğin erkeğin.
Kafa kuşlarım bunlar. Bu erkek.
Burada yumurta da yatıyor. Diğer damızlı.
Bu istin arası zaten küllüydü. Küllü.
Bu da ayrı bir soy yani.
Evet. Küllüden çıkma. Şu kızı.
Şu.
Evet.
Hmm.
Bu kızı. Bu da oğludur. Sarı göğüslülük yoktur benim kuşlarımda. Mor göz.
Anladım abi. Bu iki kan yani. Başka yok.
İki kan. Yani renk olarak diyorsan üç renk.
Üç renk atar ha. O normal.
Yok yok, kuşlarım rengi üç renk.
Soy, aynı soyunda olabilir.
Mesela bak. İki kızılımdan küllü alırsın. İki donumdan kızıl alırsın. Yine küllü alırsın. Ama donuk beneklilerimden benekli hariç, donuk hariç ne kızıl alabilirsin ne bir şey alabilirsin. Çünkü onları öyle götürdüm. Ak kuyruk alırsın. Bak mesela şu. Donuk akkuyruk erkeği. Kanat yemiştir. Şakşaktır da ondandır. Normalde kuş kanat yemeyecek.
Yani yatık kuş olarak sertliğinden ötürü.
Evet. Yatık kuş olarak ondandır. Evet. Kuşlarım 16 kuyruk, 13 kuyruk arası 12'den başlar 16 kuyruğa kadar da verir. Paşalarımız
Kuşlarda zaten biraz rahatsızlık var. Bugün zaten
düzelttim. 25 kanat kuş dedim. Veba vurdu kuşlarımı. Allah şükür olsun şu erkek tek erkektir soyunun.
hani
Onun için öz be öz kuşu kız kardeşiyle kızlardır. Kız kardeşiyle. Şu. Şu karanfili de onun kızıdır. Bak bu da kardeş kardeş olduğu zaman boynu dönük oldu. Bu da onlardan.
sakatlık var onda.
Sakatlık var.
Anladım abi.
Şu an hazıra yakın kuşların da var herhalde abi.
Var. Makasladım. İki telekte fazla üzerine gitmeyeyim diye salmaya koydum yukarı. Donuk, benekli, karanfilli. Şu iki yavru. Onu ekeğe ayırdım. Son iki teleğe düştü. Şu ikisi. Onun yuva kardeşleri. Bunlar yavruluk kupasını hazırlıyorum. Şu çelekten de tüye girdiler. Fazla düzene gitmiyorum.
Ne?
Göğüsten dağıtsınlar.
Doğru yapmış.
İkisi de erkektir. Kız kardeşleri. Geçen seneki bu kupaya uçan kuşun yavruların annesi. Beneklilerden. Fazla yakışıklı karanfilli olmayacak bizim kuşlarımız.
Ama bu bayağı bir yakışıklı bir kuş ya.
Yok yok, karanfilli güzel olmayacak. Gül karanfilli, karanfil olarak.
Ha, karanfil olarak diyor. Perçemi düzgün olmayacak yani, anladım.
Düzgün olmayacak.
Basık tepeler gibi olmayacak.
Tepede şeytan tepe kabullenmiyoruz. Normal tepesi bayağı dönük olacak. Bak yavruda da görebilirsin. Bütün tepelerimi kontrol edebilirsin. Şu da bak şu gördüğün donuk beneklerin torunudur. İki kızıldan çıkma. Bu da bunlardan çıkma bak. Bu da isli beneklidir.
Kızıllardan mı geldi bu?
Evet. İki kızıldan çıkma.
Hmm.
Şu isli erkek iki donuktan çıkma. İki donuktan çıkma. Bak kuşta biz şöyle. Şu bel. Belden böyle temizliğini çıkan olursa uçurmam. Damızlığı ayırır. Çünkü bu altına verir.
Temizlik derken yani beyazlık olmayacak burada.
Şu bel. Beyazlık olmayacak. Ak bellilik olmayacak.
Hmm.
Bu kuş ırkı.
Yani damızlık olarak
Bu diyor ki abi atamı verdim diyor.
oradan mı belirliyorsun abi?
Buradan beri bu çalışacaktır. Donuklarında da şu. Şunlar mesela ne kadar olursa olsun kuşumuz biraz biz tanıyoruz. Şu. Şu beyazlılık var ya, beyazlılık.
Evet abi.
O beyazlılık onlar tam ırkını veriyor beyazlıklar.
Şu kuyruklarında olan beyaz renk farkı mı?
Şu bak pal rengi gibi. Bak mesela şunda da vardır o.
Anladım.
Bak büyüyen şu isliği de görürsün. Bak onda yoktur, onun beli temizdir. Bunda da bu. Bak gördün mü?
Ama
Şu beyazlık var içindeki.
evet.
Bunların hepsinde yok o. Bak kaç tane daha isli var bak. O. Gördün mü?
Ha, dumanlı rengi.
Evet. Benim kuşlarımda da hep böyle.
Ama normalde kızıllarında zaten ak kuyruk var. O
O var da o ak kuyruk olsun olmasın Recep'im öyle geliyor. Şunu söyleyeyim sana. Ne tarif edeyim? Kuşlarımda hep şu olay vardır benim.
Bazıları diyor yani bu ne diyor? Kanca veriyor bak. Şunu görüyor musun Recep? Şu kanat bozukluğunu.
Şu aradaki şey şurası.
Şunlar var ya şunlar. Heh.
Evet.
Bunları hep verir. Bak.
Ha, şurası mı?
İki kanatta verir. Evet.
He.
Kuyrukta, baş kuyruklarda ikiye yarılma olur. Şu kuyruk şöyle sanki bıçakla yarmışın gibi ikiye yarır, verir.
He, genetik bir şey yani.
Genetik bir şey. Veriyor yani. Kuşların da genetikten içici olduğundan boynu dönüklük çok olur.
Yavrularda.
Yavrularda kan girmediğimde.
Anladım.
Bu.
Peki abi kaç iki senedir bu camiadasın şey olarak.
Bu camiede çok tanıdım, hep tanıyorum camiayı da.
Kaç senedir kuş besliyorsun?
12 yaşımdan belli. Çok kuş uçtum. Rahmetliden çocuktuk o zaman bize öyle veriyordu. Veriyordu. Bir türlü kuşçuluğu bırakana kadar bize dişi verdiyse erkek veremedi. En son kuşçuluğu bir rahatsızlandı. Bize bıraktı. Dedi ki Ali Kaplan dedi ki gel dedi hevesimi buradan getireceğim dedi.
Rahmetli dediğin Ali Kaplan.
Verdi bize. Biz onları çoğalttık, uçurduk. O zaman memnun olduk. Kırdıklarımızla olmadı. Bize 6 tane kuş verdi. 30 kanat yaptım. Tekrar kuşçuluğa başladım. Emanetlerini verdim. Emanetlerini tekrar verdim. O orada baktı. Cennet, mekanı cennet olsun. Rahmetli oldu. Sonra kuşlar dağıldı ama onun kuşlarının safı burada.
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 Peki abi bunca yıldır kuşçusun.
Evet.
Böyle unutamadığın bir anın var mı kuşçuluk şeyinde? Senin çok anın vardır.
Benim anım var. Anım var. Şöyle bir şey var. Bir gün bu beneklilerin atasını bir arkadaşlara şeye çağırdım. Ali Kaplan dedi ki uçurma, yapma, itme. Davet ettik. Kuşu dışarı saldık. Kuşum 2 saat 7 dakika 10 baş 60 metre.
Maşallah.
25 dakika arası oynadı indi. Şimdi çağırdık. Kuşçulukta bile gittik bir şey atamadı derler. Gittik kuşu attık, kara kara düşünüyor. Geldiler 2-3 araba kapımıza dayandılar. Ben tabii kalbim gıp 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 atıyorum. Şimdi atsam mı atmasam mı, uçar mı uçmaz mı derken ben ondan sonra ben biraz uyanıklık yapıyorum. Leğeni serdim, kuşu serdim. Normalde kuş banyo yaptığı zaman bir gün uçmamalı. Kuşa banyo verdim, kuruttum, saç kurutmasını attım dışarı. Kuşu attım şimdi. Herkes bakıyor, Bismillah dedim, attım kuşu. Ben dedim uçar mı uçmaz mı? 2 saat 20 dakika uçmuş kuş. Ondan sonracıma ben şimdi bakıyorum, arkadaşım dedi ki sen dedi niye pireleniyorsun dedi. Ben de dedim ki o bilmiyor ki kuşun uçtuğunu. Kuşun bir baş girdi.
40-50 metre 12 taklalı. Gitti. Oh dedim, inmedi. İkinci baş indirdim, nasıl dedim gibi tamam arkadaşlar. Şimdi dedim rahatladım. Kuşum dedim 2 saat 20 dakika uçtu. Ona göre seyredin, notunu verseydiniz. Şimdi dediler ki arkadaşlar. Ya sonra gelirdik. Arkadaş gittik uçuramadı derdiniz dedim. Aha kuş ona göre seyredin. 2 saat dakika üzerine, 2 saat 20 dakikanın üzerine ne kadar daha uçarsa şanssız. Kuşum yine 2 saat 20 dakika daha uçtu. Yine 10 baş. 42 ben diyorum 15 takla seyredenler 42 taklasını gördük diyorlar. 80 metre.
Maşallah.
Ben metre vurmadan anlamam.
Yavru kuş muydu?
Ekeydi o.
Eke kuş.
Ekeydi o.
Maşallah. Peki abi birazdan işte sevgili dostlar bugün biraz selfie modunda olduğumuz için kusura bakmayın. Normalde böyle çekim yapmayı sevmiyorum. Ama kimse olmadığından ötürü bırakamıyorum kimse kamerayı da. Şimdi birazdan Zeki abimizin kuşlarına aşı yapacağız. Birazdan devam ederiz. Kuşlar aşımızı hazırlıyoruz. Aşı vurumuna geçtiğimiz zaman da devam ederiz. Evet, şimdi kuşlarımıza aşı vuracağız. Zeki abim şey yaptı, sağ olsun istedi, güvendi bize.
Sağ ol, Allah razı olsun ya.
Kuşlarımızı aşıla dedi, rica etti. Geldik. Şimdi tek tek kuşları aşılayacağız. Aşıdan bahsedeyim. Aşı Bolvak. Bu aşıyı ben de bu yıl ilk kez kullandım kendi kuşlarımda. Daha önce Çevivak, Nobilis bu aşıları da kullandım da. Bu aşı biraz daha hafif, kuşu çok düşürmüyor. Etkili, güzel de bir aşı. Yani bir 2-3 ortakla alınabilecek güzel bir aşı. 2000 dozluk veriyorlar galiba. Biz de bir dostumuzdan temin ettik. Güzel, kullanışlı bir aşı. Herkese de tavsiye ediyorum. Aşımızı yarım saat oldu dolaptan çıkaralım. Vurmak için biraz soğuk havanın geçmesi gerekiyor. Dışarıdaki hava da çok önemli aşının tutması için. Dışarıda da güzel güneşli bir hava var şu an.
Şimdi tek tek abi kuşları tutalım.
Tamam.
Aşımızı yapalım kuşlarımıza.
Recep, aşının da bir özelliği var. Kuşun ekeyse son teleğini atmışsa yaşatıyor.
Aynen, bu aşıyı zaten yavru tüy patlattığında vuruyorsun.
Evet.
Bir de tüyünü değiştikten sonra vuruyorsun.
Evet.
Daha vurmuyorsun bu aşıyı. 2 cc 2 cc kullanıyoruz aşıyı. İnsülin iğnesiyle vuruluyor. Yani aşı tabancaları falan tabii daha kolay oluyor da bizim elimizde olmadığı için imkan olmayan için insülin iğnesi işi görüyor. İnsülin iğnesiyle 2 cc 2 cc vurmanız yeterli. Aşımızı kuşun ensesinden yapıyoruz. Burada temel husus damara dikkat etmek. Eğer damara denk gelirse kuş anında götürüyor. Burada göz yaşarması var bu arada.
Evet. Bu yavruluktan beri var bunda. Ben göz yaşarmasına bilmiyorum, arkadaşım tavsiyesi Hidrodex var ya.
Hiprodoksin.
O var ya, gözü iyileştiriyormuş.
Aynen şey var. Magic Mix diye bir ilaç var.
Evet.
Göze iki damla attığında işi çözüyor abi.
Ya ben ilaç bir şey biliyorum. Eskiden sadece tetradan başka hiçbir şey kullanmazdım.
Tetra ishal için kullanılan bir antibiyotik abi.
Evet. Yani bir kuş da bir ilaca alıştığı zaman da devamlı istiyor yani.
Aynen, alıştırmamak lazım. En iyisi doğal yöntemlerle devam etmek.
Alıştırmamak lazım. Evet.
Abi bu aşıdan sonra kuşlara 2 gün daha vitamin vereceğim.
Tamam.
Daha öncesinde parazit ilacı verildi.
Tamam.
2 gün vitamin verildi. Ardından bu aşı yapılıyor bu arada.
2 gün daha vitaminli suda diyorsun.
Aşının ardından 2 gün daha vitamin verilmesi ve kuşları uçurmaman gerekiyor abi. Evet, kuşlarımızı aşıladık.
Çok teşekkür ederim.
Bugün Zeki abimize misafir olduk. Kuşları tanıttı bize. Sağ olsun, misafirperverliği de çok iyiydi. Kuşlarını aşıladık. Çok teşekkür ederim Zeki abi.
Ben de teşekkür ederim, sağ olun.
İnşallah havada da kuş olduğu zaman gelip çekip seyretme şansımız olacak.
İnşallah.
Çağıracak da zaten bizi sağ olsun.
Evet.
Buradayız. Herkese iyi bayramlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.